Baro seçimleri gerçekleştirildi. Başkanlık için iki aday yarıştı. Seçim sonucunda Elazığ Baro Başkanı Avukat Melih Efe oldu. Elazığ Barosu'na kayıtlı avukatların katıldığı genel kurulda başkanlık seçimi gerçekleştirildi. Seçimlerde Avukat Onur Köseli ve Avukat Melih Efe yeni dönemin başkanı olmak için yarıştı. Aday Avukat Onur Köseli seçimin hayırlı olmasını dileyerek seçim sonucunda kazananın Elazığ Barosu olacağını söyledi.
on beş Ekim iki bin yirmi iki tarihinde dün genel kurulumuzu yaptık. Bugün saat on itibariyle oy kullanımına meslektaşlarımız katılmaya başladılar. Akşam beşte sandıklar kapandıktan sonra Elazığ'ımıza, ilimize yararlı bir seçim olmasını diliyorum. İki adayla seçime girdik. Meslektaşımız Melih Efe'ye de başarılar diliyorum.
Avukat Melih Efe ise seçimlere yoğun bir katılımın olduğunu ifade ederek seçimin dostluk havasında gerçekleştiğini kaydetti.
Dün itibariyle başlamış olduğumuz olağan genel kurulumuzun bugün seçim aşamasına geçmiş bulunmaktayız. Meslektaşlarımızın yoğun bir katılımı var. Dostluk havasında geçen genel kurulumuzun biz e, ilerleyen aşamalarda da baromuza, ilimize ve tüm ülkeye hayırlar getirmesini temenni ediyoruz.
Saat on yedide biten seçimlerin ardından sandıklar açılarak kullanılan oylar sayılmaya başlandı. Sayılan oylar sonucunda Elazığ Baro Başkanlığı'na Avukat Melih Efe seçildi.
Süreçte birlikte yol yürüdüğüm arkadaşlarıma teşekkür etmekle birlikte her ne kadar seçimde rakip olarak görünsek de kıymetli dostum Avukat Onur Köseli ve ekibine de teşekkürlerimi sunuyorum. Gerek bu süreçte göstermiş olduğu fedakarlık, gerekse kongre aşaması ve seçim aşamasında özverili çalışmalarından dolayı kendisine ve arkadaşlarına yürekten teşekkür ediyorum. Şunu açıklıkla ifade etmek gerekir ki biz ilk yola çıktığımız andan bugüne kadar kazananın Elazığ Barosu olacağını belirtmiştik. Bugün de o e, sözümüzü tutarak Elazığ Barosu'nun kazanması için şahsım ve yönetim kuruluna seçilecek olan arkadaşlarımla birlikte elimizden gelen bütün gayreti göstereceğimizi belirtmek isterim. Genel kurulumuzun baromuza, ilimize, ülkemize ve Türk hukuk camiasına hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Kullanılan oyların iki yüz on yedisini Onur Köseli alırken Melih Efe ise iki yüz elli üç oy aldı. yedi oysa geçersiz sayıldı.